Merhaba arkadaşlar, bugün İzmir Kadife lan söyle. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Kadife Kale'deyiz. İzmir Kadife Kale. Şimdi içeri girelim. İçeri girdik zaten. Hadi bakalım ne olacak. Arkadaşlar Kadife Kale'ye geldiğinizde şöyle güzel çantalar var. Tarihi böyle halıdan yapılmış gibi çok güzel şeyler var. Ee, bakalım. Kadınlar genelde çok kullanır bunları. Şu renklere bakın. Şu çok güzel değil mi ya? Bu eski, sanki eskiden evlerde vardı böyle. Çok eskiden evlerde vardı. Şöyle incik boncuk hatıra falan var. Ee, şurada da aynı şekilde devam ediyor. İncik boncuk. Bu nedir abla? Bu.
İsim yazılıyor onlara.
Kalem mi bu? Şunu görüyor musunuz? Kalem bu.
Şöyle geri koyacağım ben.
Ağacın içine nasıl soktunuz o şeyi? E bunun açacağı nasıl oluyor?
Bu nasıl?
Oğlum ben şaşırdım şimdi bu. Bu kalem. Bakın bununla yazı yazılıyor.
Güzel. O diğeri hangisiydi benim beğendim?
Müthiş.
O var.
Şunlar da,
Ya hepsini almadığım için pişman oldum.
şu maymunlar da <laughs> ben görmedim, duymadım, bilmiyorum. <laughs> Ay Allah.
Ben de bileklik aldım. Şöyle bileklikler var.
Bana nakit para vereceksiniz mi?
Ne bakıyorsun sen? O nedir?
Bileklik. Nakit.
Videoda mısın?
Nakit ne kadar verdi?
Evet, dilene, dine, din, <laughs> dilenci arkadaşım.
Nakit vereceksiniz mi bana?
Dur bakayım.
Ee, kart geçmiyor mu teyze?
Kart geçmiyor değil mi?
Ayten.
<laughs> Arkadaşlar Kadife Kale'ye geldiğinizde arkadaşlarınızı yanınızda getirmeyin. Yani o cüzdanınızdaki bütün parayı alıyorlar.
Şu mu? Şu sanki, Ayten sanki şunu beğendi ya.
İşte bak bir de bilmemiş gibi örümcek. Bu halı yirmi sene önce bizim evimizin duvarında asılıydı. Şu an değeri ne kadar bilmiyorum <laughs> ama çok değerliymiş. Hele şu halılar ise gerçekten hala evimizin alt şeyinde var. Yok yok. Mutfak bölümünde kesinlikle bu halılardan bir tane var bizim.
Aynen siyah olsun.
Gerçekten de şuna yani şey, bir şey eskidikçe değerli değerleniyor. Bunu anladım. Şunlar kesin vardır. Bizim memlekette kesin vardır. P U B G Mobile oynayanlar bilir bunu. <laughs> Gerçekten var bunlar.
Hepsi yüz elli değil mi? Aynen.
Tanesi yüz elli mi?
yüz elli liraymış.
yüz elli liraymış. Kadife Kale'ye geldiğinizde bu çantalardan alabilirsiniz.
Evet.
Bir tane bir şey gördüm sanki burada ama Love yazıyordu.
Böyle otantik çantalar.
Nerede? Ben kameradan bakınca gördüm de.
Gel gel.
Heh, buldum.
Muazzam. Güzel ya buralar. Arkası kada, kadayıf. Arkası kadayıf. Aa, tüh. Hatalı şekil. Arkası kadayıf. Ulan oğlum niye kadayıf diyorum be? Kadayıf lan kadayıf. Arkası kadayıf. <laughs> Arkası kadife kale. Arkadaşlar arkası kadife kale.
Evet.
Burası da incik boncuk halı doku yerleri.
İnci Kale burası.
İncik kale. Ay oturayım mı buraya? Bu mu demir?
Hayır, demir.
Ha bu.
Abi çok yapmacık.
İyice.
Boydan boya mı sana?
Bana biri öğrensin.
Nasıl yapılıyor? Olur.
Vallahi kolay gelsin abi.
Zahmet olmazsa çok iyi olur.
Şey halı dokuyor.
Sana kolay gelsin. <laughs>
<laughs> Halı dokuyor. Gayda kesin Kürt. <laughs> Bu.
Bunu
He. He, bunu böyle vuracağız. Aa, bu niye geliyor?
O ipi takıp onu öyle sıkılaştırıyorsun.
aynen sıkılaştırıyor.
İpi nereye takıyorsun?
Epi bak, bunu ipi alabilir miyim?
Al abla.
Arasından geçiriyorsun şöyle.
Hadi ya.
Hmm.
He, şöyle.
Aradan geçiriyorsun bak şu şekilde.
O şimdi açılıyor ama. Sen aç aç aç. Aç aç aç.
Sen açıyor musun bunu?
Bu açılıyor şimdi. Sen aç. Ha.
E ben açmayacaktım, ben yapacaktım.
Ha, tamam, şimdi tekrardan iç- içerisinden geçir.
Aynı burada ne?
Aynı yerden geçir.
Evet.
Geçir geçir. Fazla sıkmadan e, demiri vuruyorsun.
Demiri vur, demiri vur.
Olacak olacak abla. <laughs>
Öyle devam. Yaptıktan sonra bunu çıkar, bunu da geriye çek.
Ne kadar vuracağını nasıl hesaplıyor? Ne kadar bekliyor?
E zaten vurduğun sırada belli oluyor, bak yerine oturuyor.
Hmm.
Şuradan yerine oturdu.
Aynen. Şimdi
Alttan
Şöyle şuraya.
çıkar şunu.
Nereye çıkartacağım?
Bana doğru çıkar. İndir yere, bana doğru çek.
Çıkarttım.
Şunu da geriye indir.
Bu mu?
Evet, geriye indir.
He.
Al şunu. Bunu al. Bunu şey yap. Renklerini değiştir.
Renkleri mi değişti?
Evet, elini ha aynen.
Aa.
Aa değişiyormuş lan.
Değiştir güzelce. Ne Baya sürsene.
Oha.
Ha? Renk. Efendim. Ya sebi olmaz o. Allah çen abi.
E, renkleri hepsi değişti.
Allah çen.
He.
Bunun rengi niye değişiyor? Altında bir sürü ip mi var?
Şeyler var ya, hayır hayır.
Bak şey çapraz oldu şurası.
Şurada.
Aa, üstteki alta gidiyor, alttaki üste çıkıyor.
Hmm.
Şimdi bunu tekrar sokuyoruz. Değil mi abla?
Aynen. Hı hı. Tekrardan sür.
Giriyor mu? Ben göremiyorum. Giriyor değil mi?
Geçir geçir. Hı hı.
He.
Aynen. Kendine doğru şey yap.
dikel.
Bu şekilde.
Sonra ipi geçiriyorsun, sonra vuruyorsun.
Vay vay vay. Öğrendim ben ha.
İpi geçir önce, vurma bir.
Dur önce bunu düzelteyim. Kanka eski yıllarımı ben buna vermişim. <laughs> Tamam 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 tamam.
Yani işi bilene işi öğretin ya.
<laughs>
Daha buranın ismini beceremiyorum.
Kadayıf değil ya.
Ne, neydi buranın ismi?
Kadife.
Bir daha söyle.
Kadife.
Ne, ne kadife ne?
İpi aç biraz.
Kadife at İzmir.
Aç.
Kadife Kale.
İzmir.
Hayır, bir daha geçireceğim buradan.
Hayır.
Bunu geri götüreceğim.
Kanka. Kanka öyle değil.
Evet, bunu geri götüreceksin.
Hayır.
Manisa'dan.
Evet.
Ya siz ustaya işi öğretin.
Bunu bir kere geçiriyoruz değil mi?
Ee, Akpınar Mahallesi, Nurlupınar. Biliyor musunuz oraları?
Bunu tekrar geçirmiyor mu abla?
Bir kere geç. No.
Hadi ya.
Hayır hayır biz onu sökmüştük.
Salihli Mazar. Salihli'den ablalar.
Salih nereden Salih?
Salih Sart.
Sart.
Sart'tasınız he. Ben Salih merkezdeyim. Hatta benim orada İpek Yolu marketim var.
Bak bak. İpi geçirmeden şey yapma.
İpek Yolu marketi.
Üstü almışsın. Geri geri. Üstü almışsın geri.
Hadi bak fır fırça yiyeceksin
Hani hangisini geri?
Ee, geri geri.
ustadan.
Aynen. Çıkar çıkar bak yeşiller yukarıya
He gördüm.
Hmm.
çıkmış.
Aynen gördüm bir tanesini.
Valla biz de Manisa merkezde oturuyoruz. Öyle arada bir İzmir'e geliyoruz.
Bak bak.
Öyle bir şekilde.
Yukarıdakileri görüyor musun?
Kuzen de sahilde oturuyor.
Hepsi yukarıda.
O çubuk nerede ya?
Hadi ya. Güzel ya Kadife Kale.
İyice şey yapılmış.
Güzel şeyler var.
Ha evet küçük. Elini biraz böyle bastırsan açıldı. Hayır.
Al onu eline.
Ha bunu.
Tahtayı alsana eline. Ver şunu.
Çek ulan çek. Öyle işe yaramaz bu.
Anlamıyor değil mi?
İşe yaramaz öyle.
Şöyle bak. Şöyle yaptın mı zaten giriyor bak. Kendine doğru vur bunu.
He. Bunu kendine doğru. He şöyle.
Vur vur evet. Ha.
Ya vursana.
Tamam şimdi buraya getir getir.
Sağ ol sağ ol.
Sağ olun, teşekkür
He.
Kal, kaldır.
ederiz.
He bunu kaldıracağım.
İpi getir, Mansur'u getir. Şu kırmızı ipi getir. Aynen.
Neden?
Evet.
Ben akşama kadar bunu bitirir miyim?
Mazhar sessizce
Ben bitiremem. Sen nasıl?
Ay ne kadar net bir şekilde hayır dedi.
sessizce yapsana. Kon konuşmadan yapsana.
Sen böyle yaparsan biraz zor biter. Yani. Anne telefonum çalınmasın oraya bak.
Yapsana bir de.
Hani? Bak orada bırakmışım. Geçen sefer dün değil öteki gün telefonumu orada bıraktım çaldılar.
Gerçekten.
Evet. Vay anne orada direğin orada.
Ay.
Yok ya.
Siz buna nasıl ulaşıyorsunuz ya?
Vallahi çaldılar yakaladım. Ha?
Buna nasıl ulaşıyorsunuz?
Al kendine doğru çek.
Gelmiyor ki. Öte.
Lan e, kendini kaldır.
Biraz çaba göster.
He kalkacağım.
Aa.
<laughs> Kendini biraz kaldır tamam işte.
Olmuyor.
Çek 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 çek. Tamam şimdi o çubuğu sürt.
Uy.
Yavaş kıracağım.
Şey nerede? Çubuk nereye gitti?
E, sen sahip çıkamıyorsan.
Vallahi teyze. Teyze. Beni kovabilirsin ha.
Yani şu an bunlara kaç para dese hakkı var değil mi? Mazhar.
Hı?
Diyorum ki bunlara kaç para dese
Kendine doğru çeksene sopayı.
Aa bunu mu?
hakkı var şu an.
Evet çek kendini, açılmadı. Ha tamam şimdi açıldı.
Tabii müthiş yemek var ya.
He anne. Onlar yetmiş lira.
Evet şimdi burası da oldu.
Tamam şu o tahtayı geçir. Uzun olan.
Tamam Mazhar, <laughs> Mazhar yeter.
Ulan sevdim ben bu işi.
Evde gel yap o zaman. Bu sıcakta çekilmiyor çünkü.
Efendim.
Abla ismin Fidan mı?
Nurhan.
Nurhan.
Hadi ben kapatıyorum videoyu.
Kadife Kale.
Welcome to Kadife Kale.
Halımızı da dokuduk.
Ferhat'ın Kadife Kale.
Halımızı da dokuduk. Şimdi de tarlayı geziyoruz.
Tarlayı derken.
Kaleyi geziyoruz. İşte İzmir, İzmir, İzmir diye anasını satayım bugün dilim dönmüyor.
Buca, Buca, İzmir Buca.
İşte İzmir Buca ayaklarımızın altında. Gördüğünüz gibi ayaklarımızı kaldırıyoruz. Bak böyle gözükmüyor ayaklarım.
Hemen çirkinleştim.
Ne çirkinleşmesi?
Abo buraya gelme.
Neden?
Uçurum. Gelme, gitme, gitme oraya. Gitme abicim.
Oğlum neresi uçurum?
Uçurum oğlum, uçurum ya.
Oğlum ben nerelere çıkmışım da.
Oraya.
İşte burası. Welcome to Kadife. <laughs> Welcome to Kadayıf. Oğlum Kadayıf değil lan. Welcome to Kadife Kale. Ay tenenük.
Buyurun beni.
Sessiz olsana.
Yani beni orada çekeceksin ya.
Dur dur bekleyin bekleyin çıkmayın.
Çıktık. Kadife. Kadife Kale'nin güzelliği. Arkamız deniz.
Kendini hazırla.
Bu taraf Buca. Burası da Kadayıf Kale. Kale turumuz devam ediyor. Çok güzel fotoğraflar, çok güzel videolar çektik. Ee, şurada bir şey var, ben size göstermek istiyorum. Durun bakayım.
Ama burası yasak olabilir.
İşte en uç noktadayız. Arkamız İzmir. Çok muazzam güneş vuruyor. Burası Magnesia Manisa Sardis Salihli bölgesi.
Ayaklarını al.
Yani bu taraf. Tam bunun bu tepelerin arkasında Salihli var, Manisa var, Sardis var, Magnesia var.
Kemençe çalıyor.
Mardin yöresine ait değil mi bu?
Evet oğlum, evet.
Kızlar Ağası Hanı'na.
Mahmut Tespihçi Kralı.
E ne diyor?
Reddedim mi?
E reddet ya. Ne işin var senin?
Yok yok o kadar şey zaten e, bu saat sonra konsere
Kızlar Hanı.
Kızlar Ağası Hanı.
Kızlar Ağası Hanı'na hoş geldiniz.
Evet.
Burası e, incik boncuk satıldığı yer ama çok boş bir yere benziyor bana göre. Bu Barış Manço değil mi? Cem Karaca mı?
Cem Karaca.
Erkin Koray.
Rol plak. Erkin Koray.
Rol. Burada rol, rol, plak çekiyorlar. Ben Ha burada tarihi şeyler mi var?
Antika ürünler var.
He, masum eski film afişleri. Eski İzmir gravürleri. Eski film afişleri falan. Superman üç. Nasıl? Hmm.
Nerede?
Superman üç.
Hmm.
Pamuk Prenses.
Nerede?
Pamuk Bak kasetler. Gülşen.
Kasetler. Ben bunları kullanmışım ha. Sen hiç kullandın mı?
Hmm.
Evet.
Aydın gözünüz aydın.
Arif Sağ, Emel Sayın.
Harika Çocuk Onur.
Nerede?
Emel Sayın üzüldüğün şeye bak.
Nalan.
Ay üzüldüğün şeye bak.
Özcan Deniz.
Aşkın Nur Yengi iki.
Eziki Müren.
Ezmire mi?
Zeki Müren. <laughs>
Ezgi mi? Ayten Müren.
Aa bak şurada eski kasetler varmış. Gel bak.
Ne?
Eski kasetler.
He. Saatler.
Aa burada tartı var.
O tartıyı ben çok kullanmışım.
Şurada Mazhar'ın dedesi.
Gençliği. Bir bergen. Sağ gözüne ne döküyormuş?
Kezzap.
Aha. Zeki Müren de bizi görüyor. Nasıl?
Yapma be.
Şuna bak.
Hadi yoruldum.
Telefonu versene.
Hello. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Beğenip abone olmayı unutmayın.